Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Burada benim kanalım.
Allah Allah. Şimdi Miray'ın kanalına yanlış kutuyu seçersen o eşya diğerinin olur oynayacağız.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ne oynayacağız?
Oyun oynayacağız.
Tamam Miray lan, tamam. Tamam hadi. Çünkü seçerken böyle yapacağız. Şuradan görmemek için. İlk ben gideyim. Sen mi seçeceksin? İlk ben mi seçeyim?
Ben de sen seç çünkü benim tuvaletim geldi. Ben tuvaletimi yapayım.
Git sen tuvalete. Ben o sırada çok kıymetli bir şey seçmem lazım.
Ya.
Arkadaşlar. Gitmiş gitmiş. Miray'ın en sevdiği şey bu. Bunu buraya koysam çok net görür. Bir dakika. Çok iyi bir şey bulmam. Buldum. Hayır hayır. Yeni aldığı kalem tıraşı vardı onun. Koydum arkadaşlar. Şimdi Miray'ı bekliyorum. Videoyu durdurayım bir. Açtık. Şimdi görünmemesi için Miray'ın gözünü kapatacağız. Seç. Dokunmadan. Yeşil kutu mu, siyah kutu mu?
Bence ilk yeşili söyledin. Onda bir şey var. O yüzden siyah.
Emin misin?
Ya da yeşil.
Tamam.
Ya da siyah siyah. Karar verdim.
Emin misin?
Evet.
Kırılacak şey için üzülme bu arada. Son musun?
Ya da yeşil ya lütfen.
Tamam hadi açalım.
Lütfen yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Bak yeşil.
Evet.
Bir daha değiştirmem.
Tamam o zaman siyah.
Miray birini
Ya abi o zaman
birine dokun. Birine dokun, onu seçtin. Dokun birine. Şu. Aç aç. Siyahın şurasını kapatayım da içine.
Siyah.
Siyah mı seçiyorsun?
Evet.
Dokun bakalım. Ya hayır ya.
Öbüründe ne vardı? Yes be. Önemli abi. Bunu nasıl kırabilirsin?
Ben şimdi diyorum Miray seçsin. Miray hızlı seç.
Evet arkadaşlar, çünkü neden? O benim çok güzel bir eşyam kırdı. Ben de onunkini amma kırarım bu arada.
Odamdan mı getireyim?
Evet. Hem de nasıl önemli bir anne
Ben de gideyim şuraya.
Abi.
Arkadaşlar bir videoyu durdurayım, çok fazla uzun sürmesin video diye. Miray gelmiş.
Arkadaşlar çok önemli bir şey bu arada. Gerçekten önemli. O yüzden ben şöyle arkadaşlar bakın. Çok önemli. O gerçekten çok önemli. O yüzden ben onu ama kırmasını istiyorum.
Bitti.
Geliyorum. Geldim. Ne koydum?
Selam. İki tarafı da.
Dur ben yazayım. Ben direkt söyleyeyim hangisini seçeceğim.
Tamam. Ya siyah ya da yeşille.
Yeşil mi desem? Yeşil mi? Bekle, daha karar vermedim.
Ben bilmiyorum. Karar ver.
Siyah. Çık.
Ya. Bak öbüründe ne vardı?
Saati koymuş eşek.
Çok
Saat benim çok önemli bir şeydi.
Ben
Şimdi arkadaşlar durdurayım. Arkadaşlar geldim. Bir dakika. Bakma. Gelme. Bu onun en değerlisi. %100 eminim. Ben bunu işe. Gelme.
Gelmiyorum.
Bir dakika.
Ben sadece içerinin topu görüyorum.
Onu da görme.
Niye?
Bakma. Gel. Gözünü kapat gene büyük bir şey de.
Ya inanmıyorum.
Direkt yeşil mi siyah mı?
Direkt mi?
Çünkü görünüyor taşıyor da. Miray dön arkana.
Siyah.
Emin misin? Kırılacak şey için üzülme.
Ya da yeşil.
Tamam. Yeşil mi?
Evet. Ya da siyah siyah.
Emin misin?
Harbi siyah.
Emin misin?
Evet. Ne vardı öbüründe? Abi seni mahvederim. Seni çok pis mahvederim. Git lan. Git. Git.
Dur videoyu durdurayım.
Annemin yanına git. Bakayım. Anne bir şey söyler misin? Ben onnunkine bakmadım. Anne bakarsa haber ver. Arkadaşlar.
Başlattın mı?
Ha evet. Arkadaşlar bu böyle.
Bu da çok güzel he. Hadi.
Bitti.
Gel gözünü kapatacağım. Gözünü kapatacağım.
Al sen kapat.
Hayır. Gel. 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 Yeşil mi siyah mı?
Hı?
Yeşil mi siyah mı?
<laughs> Çok sıkıyorsun gözlerini.
Ya yeşil mi siyah mı?
Bir arkamı dönerek seçeceğim. Sen çok sıkıyorsun.
Tamam. Yeşil mi siyah mı? Yeşil mi siyah mı? Bakma.
Siyah mı?
Son kararım mı?
Evet.
Bak son kararım mı?
Evet.
Bak bunda ne vardı? Ödev.
Lan bunu niye koydun?
Ödev.
Miray ne yaptın?
Şey olsun diye.
Bunu ne yapacaktın ki zaten?
Yırtalım diye.
Ağla. Git şimdi odana. Bunu da aldığın yere koy. Bunu aldığın yere koy.
Tamam.
Şimdi onu deneme testimi koyayım şöyle. Oy oy oy. Dur buradan seçeceğim. Buradan. Ya da yok. Odasına gideceğim. Ya da. Gelme.
Oldu mu?
Gel. Yeşil mi siyah mı? Dur. Bekle. Dur burada.
Ben kapatalım. Aa, biliyorum.
Yeşil mi siyah mı? Bakma dur orada.
Siyah.
Siyah mı?
Hı hı.
Ya hayır. Ya başkası.
Siyah.
Emin misin?
Siyah.
Emin misin?
Eminim siyah.
Yeah! Ay basızıl bir benim. Ardında bir benim.
Kırmızı. Aa, bari kalemleri çıkartalım.
Kalemleri çıkartalım. Dur. Kırdım arkadaşlar.
Ya.
İyi de. İyi. Bu oyunun amacı böyle değil mi kardeşim? Al çıktı işte.
Ya. Tamam git lan.
Kalemleri de başkası bulursun artık.
Git. Git. Git.
Videoyu durdur dur.
Git. Git.
Şunları kenara koy.
Arkadaşlar gitsin. Arkadaşlar gitsin.
Bu oyun kuralı.
<laughs> Arkadaşlar ben abi
Ha, tamam hadi.
anne bakıyor abim ya. Arkadaşlar şunu seçtim. Oldu.
Öncelikle çok korkuyorum. Dur. Gözümü kapatayım mı?
Hı hı.
Kapatmaya gerek var mı?
Hı hı.
Dur, dur arkamda. Herkes yeşile koydu. Ben siyah koydum.
Tamam.
Miray siyaha mı koymuştur ya? Siyah seçiyorum. Yeşil seçiyorum. Yok lan, siyah seçiyorum. Siyah.
Ha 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 ha.
Siyah.
Siyah da vardı.
Yok.
Şaka yaptım, bak ne vardı bunda. Sulu kaldı.
Bunu kıramazdık ki zaten oğlum. Nasıl kıracağız bunu?
Çekiç lan.
Al bunu, aldığın yere koy. Yaptım. Çok sevdiğim bir şey koymamış Allah'tan. Arkadaşlar. Çok değerli bir kalem var onun. Dur. Aslında buldum. Bu olmaz. Bakma. Dur lan, odasından seçeceğim.
Bakmıyorum.
Bir durdurayım. Arkadaşlar bunu kırmayacağız. Bunu çöpe atacağız. Çünkü kırılacak bir şey değil. Esnek şey. Bakma. Şimdi ben siyah koyacağım. Gel Miray. Gel. Hadi. Seç.
Siyah.
Direkt. Ya yok ya.
Siyah. Abi siyah.
Siyah mı?
Evet.
Ya yok ya.
Ay siyah.
Ya al. Kendini açmak ister misin?
Evet.
Aç. Oh my god. Bunu çöpe atıyoruz. Oh my god.
Az zaten çok oynamıyorum ki.
Arkadaşlar size de çekeyim hatta. Çöpe. Kurgu yok, kurgu.
Hadi bak neye çöpümü atıyor.
Kurgu yok. Burada çöp.
Abi babam görür yani.
Bunu da çöpe attık. Hadi devam edelim.
Git lan. Git.
Al sen şunu.
Git.
Attım çöpe.
Videoyu durdur git.
Durduruyorum. Sen seçene kadar zaten yıllar geçer.
Git dedim abi.
Ben durdurayım arkadaşlar.
Durun arkadaşlar. Abi dedim.
Seçtin mi?
Dur. Seçtim. Çok Bakma.
Çok mu büyük bir şey?
Evet. Hem de nasıl kırmaya kıyamayacaksın. Kırmaya bu arada harbi kıyamayacaksın.
Sen hep var ya. Sen hep yeşile koy.
Ne?
Al bu arada silgini.
Sen ne yapıyorsun?
Siyah seçiyorum.
Emin misin?
Evet.
Öbüründe bak ne var? Telefon.
Neyse. Baba seçti. Hadi git yerine. Git annemin yanına. Hadi hadi. Arkadaşlar. Git. Buldum ben. Bekle. Bak bana.
Ne o? Hani göster.
Git. Ben odadan çok değerli.
Dur o kırılmış mı?
Hayır.
Dur bakayım o kırılmış mı?
Yok yok. Çağırınca gel.
Git. Git. Peşimi bırak.
Oynamıyor ama seviyor. Bu kesin siyah seçecek var ya. Gelme, gelme.
Gelmiyorum. Şuraya vuruyorum. Lan en büyük kutusu var ya.
Gel gel hadi gel.
O ne be?
Bir gitsene.
Hayır.
Git hadi git.
Gidemem. Dur bir.
Dur o zaman yer değiştireyim
Ne bakacağım ya?
ben.
Görmedim bile.
Gel hangisini seçiyorsun? Hadi.
Taraf senin. Bence sen hep siyah koydun az önce. Bence görünmesin diye şey koymuşsundur. İşte. O zaman siyah seçiyorum. Kır. Kır ki. Kır. Hiçbir şey demiyorum. Al kır. Önemli değil ki o. Kır gitsin. Abi öyle kırılır mı? Onu çat diye kıracağım.
Al. En uçları kırılmıyordu. Al.
Abi çekişten böyle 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 yapsana.
Sus.
O çekiç getiriyorum.
Hayır. Hayır.
Git hadi. Yallah. Yallah. Senin kulaklığın neredeydi bu arada?
Bilmem. Söyleyemem.
Tamam.
Yardım edeceğim mi? Evet.
Tamam. Öyle mi? Kesin kulaklığını kıracağım bir de ya. Hani senin kulaklığını koyacaktım ama bildiğin için.
Şarkılar sokaklara
Miray sen yiyecek misin?
Ne o? Bir şeydi. Bunu koyamam.
Miray!
Ne?
Ya sana diyorum.
Ne koyacaksın?
Ananınkini.
Miray gel yeter ya, videoyu bitirelim.
Hayır.
Ben bitiriyorum.
Hayır.
Hadi sen de koy bitirelim. Hadi hızlı ol bak, video kapanıyor.
Tamam.
Hızlı.
Seçtim.
Hadi gel. Videoyu başlat koy.
Tamam.
Baban hasta mı oldu?
Yok. Başlatayım mı ben?
Hayır.
Tamam hızlı. Hadi.
Bu başlatılmış ya.
Peki. Tamam koy hadi.
Tamam sen çık. O bir.
Ne?
Arkadaşlar şu.
Cool game.
Bitti.
Geliyorum.
Kim geliyor? Kim geldi? Alo.
Evet arkadaşlar.
Hayır bu ikisine de bakma. Bu mu o mu?
Siyah.
Emin misin?
Eminim.
Allah Allah.
Seç seç. Siyah kaldır bakayım. Kaldır.
Niye? Ha.
Tamam ben kaldırayım siyah. Çık.
Yok sen daha oruç.
Yuhuu, değilim.
Öbüründe ne vardı? Bak bak.
Seviyorum. Kırsaydı üzülürüm.
Karşıya mı?
Arkadaşlar fark ettiyseniz Miray tüm oyun boyunca yeşile koydu. Neyse arkadaşlar şaka bir yana. Gel Miray. Gel.
Ne yapacağız?
Yanıma gel.
Ne yapacağız?
Gel bay bay diyeceğiz. Gel şu yanıma.
Ya!
Yeter.
Hı.
Yemek yiyeceğiz yemek.
Ha.
Arkadaşlar biz yemek yemeye gideceğiz.
Daha var.
<laughs> Hiçbir şeyimi kıramadı. <laughs> Evet arkadaşlar bu videoda burada bitiyor. Miray bay bay yap. Takipçi gelmez bak hadi. Bay bay.
Herkese bay bay.
Ama öyle olmaz. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Miray'la bugün de bir oyun oynadık. Benim kanalıma da video gelecek.
Adios amigos.
Arkadaşlar onun kanalına video çekeceğiz ama sakın abone olmayın.
Olun olun. Neyse hadi bay bay.
Olmayın arkadaşlar.